Önce bu hangi bölgedeyiz? Bölgenin durumu, orman durumunu bize bir değerlendirin. Daha sonra da mümkünse bu yol çalışmaları neden yapılıyor, nedir?
Evet, bölge Arguvan ilçemizin Çakmak Yaylası kırsalı. Gördüğünüz gibi burada ana hakim tür, ağaç türü olarak ardıç, boz ardıç dediğimiz ardıç türü. Esasında her zaman söylüyoruz Malatya'nın asli ağacı meşe ve ardıçtır diye. İşte bu ardıçlar da Malatya'nın asli türlerinden, belki de milyonlarca yıldır burada hayatını idame ettiriyor bu ağaçlar. Burada tabii bir yol problemi vardı. Bir de malumunuz bu yıl çok büyük yangınlar çıktı memleketimizde. Bir de dolayısıyla ek program alarak yol ağımızı artırmaya çabasına giriştik. Burası da o programlardan bir tanesi. Burada yaklaşık 500 hektarlık bir ardıç ormanı var. Değerli bir tür. Ardıç şu an Orman Genel Müdürlüğü tarafından kesimi yasak edilen türlerden bir tanesi. Kesmiyoruz. Tamamen koruma altında. Ancak işte yangınlara karşı da korumamız gerekiyordu. Gördüğünüz gibi burada yaklaşık 10 kilometre B tipi orman yolu yaptık bu yıl. Şu an yol tamamlandı. Üst yapısı ve reglajı da yapıldı. İnşallah sadece menfezlerden yaparak bu yıl yol programımızı tamamlayacağız. Bu yol bizim B tipi orman yolu dediğimiz bir yol türü. Platform genişliği 5 metre. Bizim araçlarımız için ideal ve %12 meyilden fazla olmuyor. Dolayısıyla burada normal vatandaşlarımız da buraya kullanarak transit yapabilirler. Hatta biz burada Çakmaklı vatandaşlarla görüştüğümüzde bu yoldan çok memnun olduklarını söylediler. Çünkü buradan Sivas yoluna çok kısa süre içerisinde su geçti mahallesini dolaşmadan 10 dakikada varabilecekler. Dolayısıyla belki de yolları bu vatandaşlarımızın bir saat falan kısaldı diyebiliriz yani Sivas yoluna.